Burada ne var? Bir tane Van kedisi var. Sizce neye örnek? Birazdan göreceğiz. Görselde gördüğünüz bu canlıların nesi olabilir sizce? İki başlı bir kaplumbağa var değil mi görselde? Sohbeti de cevabınızı yazabilirsiniz. Burada iki başlı bir yılanımız var. Bir tane timsah var ama rengi beyaz. Acaba neden rengi beyaz? Bakıyoruz canlı olarak ne var? Civciv var ve dört bacağı çıkmış. Normalde civcivlerin kaç bacağı var? Tabii ki iki bacağı var. Albino cevapları gördüm. Evet. Burada gördüğümüz timsahın neyi var? Albino hastalığı var arkadaşlar. Çileğin normal şekli bu şekilde değildir. Ama şekli değişmiş. Çok fazla kıllanma olan vücudunda bir insan var. Altı parmaklı bir insan var. Altı parmaklı olan <laughs> var mı aramızda? Çok fazla var altı parmağa sahip olan kişiler. Şimdi devam ediyorum. Mutasyon nedir? DNA'nın kendini eşlemesi sırasında gen ve kromozomların yapısında meydana gelen kalıcı değişmelerdir arkadaşlar. Bizim için önemli olan kısım şurası tam olarak. Gen ve kromozomların yapısında olan ve kalıcı bir değişim olan. Bu kısım önemli. Gen ve kromozomların yapısındaysa ve kalıcı bir değişme ise biz buna mutasyon diyebiliriz. Mutasyonlar DNA molekülünün belli bir yerinde meydana gelebileceği gibi kromozomlardan parça kopması, kopan parçanın ters bağlanması gibi de oluşabiliyor. Aynı zamanda vücut hücrelerinde oluşan mutasyonlar kalıtsal değil arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yani sonraki nesillere aktarılmıyor bu mutasyon sonucu. Ama üreme hücrelerinde oluşan mutasyonlar kalıtsal. Yani nesilden nesile aktarılıyor. Vücut hücresinde ise kalıtsal değil, üreme hücresinde ise kalıtsal oluyor. Burada bir hatalı eşleşmiş DNA örneğimiz var. Eksik eşlenmiş bir DNA örneğimiz var. Sayfamı temizleyelim. DNA oluşan hataların bir kısmını kendisi onarabiliyor. Ama bazılarını onaramıyor. Mesela neleri onarabiliyor? Yanlış eşleşme yaptıysa. Normalde burada ne var? Sitozin var. Sitozinin karşısına gelecek olan nükleotitimiz ne olacaktı? G harfiyle gösterilen guanin olacaktı. Burada ise eksik bir nükleotitimiz var. Timinin karşısında ne olmalıydı? Adenin olması gerekiyordu. A ile gösterilen adenin, evet. Burada ama onarılamayanlar da var demiştik. Mesela ne onarılamaz? İki iplikte karşılıklı olarak eksik nükleotit varsa bunu DNA kendisi onaramıyor arkadaşlar. Bir tanesinde olduğu zaman onarabiliyor ama ikisi de boş değer onaramıyor.
Şimdi az önce birkaç tane görsel görmüştük. Bu görsellerde bazı hastalıklar da vardı. Bunlara bakacağız. Ama onun öncesinde mutasyonların sebeplerinden bahsetmek istiyorum. Bunların sebepleri ne olabilir? Kimyasal maddeler, tarım ilaçları gibi bunlar olabilir. Radyasyon olabilir, X ışınları, yüksek sıcaklık olabilir. Besinlerdeki katkı maddeleri mutasyona sebebiyet verebilir. Ateşli hastalık geçirmiş bir insan mutasyona uğramış olabilir ya da bir canlı. Ortamın pH derecesi, sigara, alkol gibi faktörler de mutasyona sebebiyet verebiliyor. Hatta bu mutasyonlar da kansere kadar ilerleyebiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi hastalıklarımıza bir bakalım. Neler var? Albinoluk var. Albinolukta ne oluyor? Renk pigmentleri olmaması sonucunda ortaya çıkan bir mutasyon. Bu kişilerin tenleri genelde çok açık renkli ve kılları da beyaz oluyor. Az önce gördüğümüz timsah gibi beyaz renkli oluyorlar. Albinoluk deyince beyaz bir canlı aklımıza gelebilir. Doğrudan güneş ışığı bakmaları da çok tehlikeli olabiliyor bu canlılar için arkadaşlar. Bir diğer rahatsızlığımız altı parmaklılık. Bu ise nasıl oluyor arkadaşlar? Hatta bunu orak hücreli anemi ile beraber de ele alabiliriz. Orak hücreli anemi hastası insanlar alveol hücreleri orak şeklinde oluyor. Buna orak hücreli anemi diyoruz. Bu hücreler hem daha az oksijen taşıyor hem de damarların tıkanmasına sebebiyet verebiliyor. Renk körlüğü. Renk körlüğü çok <laughs> yaygın olan bir rahatsızlık. Renk körlüğü ve hemofili de mutasyon sonucunda oluşmuş kalıtsal hastalıklara örnektir diyebiliriz. Renk körleri ne yapıyor? Kırmızı ve yeşil renkleri birbirinden ayırt edemiyorlar. Özellikle trafik lambalarında trafiğe çıkan bir renk körü için gerçekten zorlu bir durum. Hatta renk körü bireylere ehliyet veriliyor mu onu bile bilmiyorum arkadaşlar. Verilmiyor olabilir. Hemofili hastalarında ise kan pıhtılaşmıyor. Kanın pıhtılaşmasını sağlayan neydi? Kan pulcukları. Hemofili rahatsızlığına sahip bireylerde bu kan pulcukları miktarından dolayı kan pıhtılaşmıyor ve en ufak kesikte kanaması durmuyor arkadaşlar. Devam ediyor. O yüzden çok dikkatli olması gerekiyor. Evini bile buna göre dizayn edebiliyor bu hastalığa sahip insanlar. Bir diğer rahatsızlığımız Down sendromu. Çok fazla duyuluyor günümüzde. Genelde bu akraba evlilikleri sonucunda ortaya çıkan bir rahatsızlık türü. Vücut hücrelerinde 46 yerine 47 kromozom bulunması sonucunda ortaya çıkan bir rahatsızlık diyebiliriz. Devam ediyorum. Evet, Down sendromunu daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz burada. Konumuz da zaten bizim neydi? Kalıtımdan sonra gelen mutasyon ve modifikasyon. İçeriğinde yani kalıtımda bir nevi taşıyor.
Down sendromu bir kromozom bozukluğu. Normal bireyler bir anneden diğeri babadan aktarılan 23 çift yani 23N kromozoma sahipken Down sendromu bireyler ise ne yapıyor? 2 tane olması gereken 21. kromozomdan 3 kopya bulunuyor. Bu fazla kromozom ayrı bir 21 olabildiği gibi daha nadir olarak başka bir kromozoma yapışık olarak da bulunabiliyor. Bundan dolayı da Down sendromu meydana geliyor. Kromozom sayısı 47 arkadaşlar. 45 diyenler de olabiliyor karıştırıp. Şöyle 21. kromozoma bakıyoruz. 2 çift olması gerekirken 3. bir tane daha fazla kromozom geliyor ve bu rahatsızlığa sebebiyet veriyor. Evet, burada da albinoluk hastalığına örnek var. Nasıl renkleri? Beyaz. Kılları da beyaz. Ten rengi biraz daha açık bir renk. Mutasyon örnekler var yine. İki başlı yılan, altı parmaklılık, dört başlı, dört boynuzlu pardon, keçi. Bunlar mutasyon örneğidir arkadaşlar. Kalıtsal ve kalıcı değişim. Ama bir kısmı çok zarar verirken bir kısmı da zararsız oluyor. Mesela Van kedisi arkadaşlar zararsız bir mutasyona örnek. Nasıl gözlerinin rengi biri farklı biri farklı. Bu zararsız bir mutasyon türü. Şimdi geldik soruya. Herkes baksın. Aşağıdaki DNA parçalarından hangisinde mutasyon oluştuğu söylenebilir? Hangisinde arkadaşlar? Hatayı nerede yapmış? Bakıyoruz. Sohbeti yazabilirsiniz cevabı bulduysanız Abdullah. Evet. Çoğunluk olarak C şıkkı. Hatta herkes C şıkkı dedi. Bir kişi sadece farklı söyledi sanırım. Evet. Hata nerede arkadaşlar? Tabii ki C şıkkında. O da nerede? Adenin nükleotidinin karşısına timin gelmesi gerekirken ne gelmiş? Sitozin gelmiş. Yine aynı şekilde sitozinin karşısına ne gelmiş? Adenin gelmiş. Ne gelmesi gerekiyordu? Timin gelmesi gerekiyordu. Veya sitozinin karşısına guanin gelmesi gerekiyordu. Şimdi mutasyonu anlattık. Geldik modifikasyona. Modifikasyon nedir peki? Ortam koşullarının etkisiyle canlının dış görünüşünde ortaya çıkan ve kalıtsal olmayan değişimler. Şimdi mutasyonda kalıtsal bir değişim söz konusuydu ve daha çok genlerle kalıtsal olarak aktarılan bir durum vardı. Burada dış görünüşte ortaya çıkıyor. Genlerin yapısından bahsetmiyoruz. Daha çok dış görünüşten bahsediyoruz. Sebebiyeti ne? Ortam koşulları. Ve aynı zamanda kalıtsal olmadığı da önemli arkadaşlar. Kalıtsal olmayan bir değişim. Modifikasyona sebep olan bazı etkenler var. Bunlar neler? Besin, ısı, ışık ve nem. Bunlar ortam koşulları zaten arkadaşlar değil mi? Besin, ısı, ışık, nem. Bunlar sebebiyet veriyor.
Şimdi burada da modifikasyona bazı örnekler verilmiş. Neymiş bunlar? Yaz aylarında güneş ışığının etkisiyle tenimiz bronzlaşıyor. Bu bir modifikasyon örneğidir. Ortam koşulları demek ki sıcaklık olarak çok fazla ve ne olmuş? Tenimiz bronzlaşmış. Modifikasyon örnektir. Kış aylarına gelindiğinde ten rengimizin normale dönmesi modifikasyon örnek. Bir kovanda döllenmiş yumurtalardan çıkan arı larvaları bal ve çiçek tozlarıyla beslenirse işçi arı oluyor. Arı sütüyle beslendiğinde ise kraliçe arı oluyor. Bu da arkadaşlar çok fazla karşımıza çıkan bir örnek. Bir modifikasyon örneği. Burada modifikasyon sebeplerinde besin var ya. Burada mesela bal ve çiçek tozu arı için bir besin. Besinden dolayı dış görünüşünde ortaya çıkan bir kalıtsal olmayan bir değişim. O yüzden ne dedik bu örneğe? Modifikasyon dedik. Birkaç örnek daha var. Çuha çiçekleri örnek olarak çok çıkar. 15 ve 20 santigrat derece arasında kırmızı renkken 30-35'te beyaz renk oluyor. Veya fide yetiştirilen yerlerde ışık yoksa açık renkli, ışık varsa yeşil renkli oluyor. Bu bir örnek verilebilir. Himalaya tavşanları da çok örnek veriliyor. Kuyruk, ayak ve kulak kılları kışın siyah, yazın beyaz renkli oluyor. Ortamdan dolayı kalıcı olmayan bir değişim geçiriyor Himalaya tavşanları. Sirke sinekleri de çok çıkar. 18 santigrat derecede düz, 25 santigrat derecede daha kıvrık kanatlı oluyorlar. Evet, burada da nasıl bir kıvrıktan bahsettiğini görselde göstermiş. 16 santigrat derecede böyle, 25 santigrat derecede ise bu şekilde oluyor kanat yapısı. Aynı zamanda <laughs> evet, erkekler çok fazla spora meraklı olabilir. Burada bir haltercimiz var. Haltercilerin güçlü kaslara sahip olması da aslında arkadaşlar modifikasyona bir örnek. Kalıcı olmayan bir değişim değil mi? Sonuçta bu sporuna, beslenmesine dikkat etmesi tekrardan farklı eski haline dönebilir. Spordan dolayı, ortamdan, besinden, kullandığı ışıktan, nemden, her şeyden etkilenen, ortam koşullarından etkilenen bir durum bu da. Şimdi ikisinin arasındaki farklara bakalım. Mutasyonda vücut hücrelerindeki mutasyonlar kalıtsal değil, eşey hücrelerindeki mutasyonlar kalıtsal oluyor. En başta da bundan bahsetmiştik. Modifikasyon direkt kalıtsal değil. Çevre şartlarından dolayı oluşuyor. Mutasyon genlerin yapısını değiştiren bir durum. Modifikasyon ise genlerin yapısı değişmiyor, çalışma sistemi değişiyor arkadaşlar. Bu kısım önemli. Yapısı değişmiyor, çalışma sistemi yani işleyişi değişiyor. Mutasyonda kalıcı değişim söz konusuyken, ortam şartları eski haline dönse canlı eski haline dönemezken, modifikasyonda kalıcı olmayan bir değişim söz konusu. Ortam şartları eski haline dönünce canlı da eski haline dönebiliyor.
Mutasyonda kendiliğinden ya da radyasyon, kimyasal maddeler, yüksek sıcaklık gibi sebepler varken modifikasyonda sıcaklık, ışık, nem, besin gibi çevresel faktörler var. Son olarak bu örneği de yapalım. Haltercilerin güçlü kaslara sahip olması hangisine örnektir? Modifikasyon örnektir. Direkt çıktı. Sizler de cevaplarınızı yazın yine de sohbet kısmına. Bazı insanların al yuvarlarının orak şeklinde olması nedir? Mutasyona örnektir. Hatta anemi hastalığına bir örnekti. Himalaya tavşanlarının kışın kulak, kuyruk ve ayaklarındaki kılların siyah renkli olması modifikasyona örnek. Yumurtadan üç bacaklı civcivin çıkması mutasyon, kalıcı bir değişim söz konusu. Albino aslan doğması mutasyona örnek. Albino hastalığı mutasyona bir örnek genel olarak. Çuha çiçeğinin sıcaklık değerlerine göre farklı renkte çiçek açması nedir? Modifikasyona birer örnektir. Bir soru daha yapalım. Herkes cevabını yazsın mutlaka. Bir tane bilgimiz var. Tek yumurta ikizlerinin parmak izleri hariç tüm kalıtsal özellikleri aynıdır. Yani genotipleri aynı. Zaten iç yapıya bakarsak genotip diyorduk, dış yapıya bakarsak dıştan görünüme fenotip diyorduk değil mi? Genotip ve fenotip kavramlarını hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Farklı şehirlerde 10 sene ayrı yaşayan tek yumurta ikizleri 10 sene sonra bir araya geldiğinde boylarının farklı olduğu gözlemleniyor. Bu durumun sebebi nedir arkadaşlar? <clears throat> Sohbette birazcık da zaman verdim. Evet, dersimiz 40 dakika. Evet, birisi modifikasyon demiş. Nedir bunun sebebi arkadaşlar? Boy uzunluğu tamamen kalıtsal bir özellik değil. Beslenme alışkanlıkları ve spor boy uzunluğu az da olsa etkileyebiliyor. Yani neye örnek oluyor? Tıpkı sizlerin de dediği gibi Deniz, Buğlem, Akif, sizlerin de dediği gibi nedir? Bu bir modifikasyon örneğidir. Dersimizin sonuna geldik.